Önce altı çocukla kaçtı, beş gün sonra dört çocuğu bakkalın önüne bıraktı. Muhittin Sönmez, sekiz ay önce evi terk eden eşi Meltem'e sesleniyor.
Eşimden kavga ettim. Kendisinden özür diliyorum. Çok pişmanım. Geri dönmesini istiyorum.
Neden ayrıldılar?
Ne istekleri varsa ben her şeye kabulüm. Artık kendime de çeki düzen verdim.
Kaynanasından mı kaçtı?
Benim olduğu kadar da sen de suçlusun. Bunu sen de biliyorsun. Eskilere bir sayfa çekelim, yeni, kendimize yeni bir sayfa açalım.
Muhittin, eşi Meltem'le barışabilecek mi? Birazdan.
Muhittin hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Muhittin Sönmez İzmir'den geldi efendim. E, iki bin dokuz yılında evlenmişsiniz.
Evet.
E, iki, on iki yıl yani on iki yılda yedi tane çocukları olmuş, biri vefat etmiş. on iki yılda yedi çocuğunuz mu oldu?
Oldu, evet.
Bir tanesi vefat etmiş, Allah rahmet eylesin.
Evet. Sağ olun, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Altı tane hayatta çocukları var. Şimdi iki bin beş yılında ilk e, evlenmek istemişsin. Aile istememiş galiba.
Evet.
Bu arada üzülerek şunu söyleyeceğim. E, Muhittin maalesef iki bin on iki yılında kardeşiyle beraber bir motosiklet kazası geçiriyor ve e, sol kolunu kaybediyor.
Evet Serap Hanım.
Öyle bir kayıp ki mesela e, robotik kol yapılamıyormuş sana kardeşim.
Evet, aynen.
Şey durumu.
Güdük olmadığı için Serap Hanım, çıkıntı olmadığı için.
Evet, çıkıntı olmadığı için hocam. Ancak e, protez kol mu takılabiliyor?
Evet.
O da tabii bayağı bir para. Şimdi iki bin on ikiden sonra Muhittin'in tabii ki de psikolojisi çok bozulmuş. Bacağında ne var kardeşim?
Kaval kemiğim çapraz, e, diz kapağım yok Serap Hanım.
Evet.
Kaburgalarım kırık. E, söyleme sahip olmasın, kalça kemiğimde iki tane platin var.
Platin var.
Evet.
Evet. Şimdi böyle bir kaza yaşanmış iki bin on ikide. Ama olayımız e, iki, yeni gerçekleşti. Yani e, karısının evi terk etmesi.
Evet.
Bu e, ne zaman oldu?
Serap Hanım, bu ne zaman oldu? Ramazan'la ayına girdik, bir hafta sonra oldu.
Bir hafta sonra.
Evet.
Şimdi şöyle bir şey var. Daha önce senin karın e, evi terk etti mi hiç bu en son gidişinden önce?
Oldu ama geri döndü.
Bu iki bin on iki yılındaki kaza, senin kolunu kaybetmen, diğer bir takım hastalık, rahatsızlıkların evliliğinizi kötü etkiledi mi?
Evet. Zaten ne olduysa bu kazadan sonra oldu Serap Hanım. Hayatım alt üst oldu. Zaten dünyam karardı benim. Zaten ne çalışabiliyorum, bir şey de yapamıyorum. Dediğimiz gibi işte altı tane çocuk var.
Ee, her anne baba gibi görüyoruz zaten çocukları. Ben bunları yurda da verebilirdim. Ama ben mücadele ettim. Ver, bana ver dediler. Ben yine de vermedim.
Sigortadan tazminat almadınız mı?
Hocam onunla ilgili biraz karışık durumlar var.
Neyse tamam.
Şimdi iki bin on iki yılında bu kazayı e, maalesef bu kazayı geçiriyorsun ama iki bin on iki yılından sonra hani hiçbir şey yapamıyorum, çalışamıyorum filan ama e, dört tane daha çocuk yapıyorsunuz.
Evet.
Çünkü çocukların yaşları şöyle on bir, on, dokuz, sekiz, altı, beş diye gidiyor. Yani keşke bu çocukları biraz daha düşünseymişsiniz. İki tane çocuğunuz varmış.
Evet.
Hayat giderek zorlaşmış sizin için ama e, hatta bir tane daha var da o vefat etmiş. O ne zaman, e, kaç yaşındaydı vefat ettiğinde?
elli üç günlüktü Serap Hanım.
Allah rahmet eylesin, melek olmuş.
Evet. Adı da Melek'ti zaten.
E, evet, yani yedi tane çocuk yapmak her baba yiğidin harcı değil artık ama e, olan olmuş. Ve senin eşin önce altı çocukla gidiyor, sonra geliyor dört çocuğu bakkala bırakıyor, iki çocukla gidiyor.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi bu dört çocuk senin yanında mı kardeşim?
Dört çocuk değil. Hepsi şu anda benim yanımda.
Altısı birden.
Evet, benim yanımda şu anda. Altısı da benim yanımda.
Peki bu bakkalın önüne bırakma hikayesi nedir? Bir anlatır mısın?
Şimdi biz e, kavga ettik. Olayın olduğu gün. Ondan önce zaten gitmişti yani Serap Hanım dedim ya. Annesi babası diyordu bir daha kavga ederseniz kızımı vermem, ev tutarım, çoluğumu çocuğuna bakarım diyordu. Tamam aldınız gittiniz madem öyleydi de altı çocuğu aldın. Neden dört gün sonra pazartesi aldın bu çocukları, neden cuma günü getirdin bakkalın önüne bırakıyorsun? Anlamadım yani. Hani ev tutuyordunuz, bakıyordunuz, geçim bak okutuyordunuz. Benim onu bırakın Serap Hanım, oğlumun rahmi koptu, bırakın gelmeyi, aramadı bile. Aramadı, parmağı koptu. Kapıya sıkıştı oğlumun parmağı, parmağı koptu ve bana ne söylendi biliyor musunuz Serap Hanım? O kopmamıştır. Parmağı kopan çocuğu bir saat içinde taburcu etmezler. Derisi sıyrılmıştır dediler.
Halbuki kopmuş muydu?
Halbuki koptu. Torbalı.
Peki sonra iki çocuğu daha mı bıraktılar?
Ondan sonra sekizinci ayın dördünde Serap Hanım, Ağustos'un dördünde sonra da mesaj attı. Biz dedi çocukları getireceğiz dedi. Ondan sonra iki çocuğu da sekizinci ayın dördünde getirdiler.
Peki senin karın şu anda e, ailesinin yanında mı Muhittin?
Evet.
E, şimdi biraz önce dedim ki her baba yiğidin harcı değil yani altı çocuğa bakmak. O aile de senin altı tane çocuğuna bakmak zorunda değil. Çünkü sonuçta kızlarını e, bir adama vermişler ve bu adam çocuklarına, e, karısına, evine bakmakla yükümlü.
Evet. Evet.
Ama dememişler ki size yedi çocuk yapın, altı çocuk yapın dememişler. Özellikle iki bin on ikideki kazadan sonra çok daha bu konuda insanlar on kere düşünüyorlar ikinciyi bile yaparken.
Tabii canım. Büyük cesaret ya.
Nasıl bakacağız, nasıl? Peki Muhittin, e, sen on iki, iki bin on ikiden bu yana dokuz yıldır e, neyle geçiniyorsun? Bu, nasıl bakıyordun çocuklara?
Ben Serap Hanım, ben şöyle söyleyeyim.
Nasıl bir evde yaşıyorsunuz?
Ben motosiklet kazasından kolumu kaybettim ya. Ben e, canımı yine hiçe sayarak, canımı saymam yani kendimden vazgeçerekten ben motosiklet aldım yine. Çoluğuma, çocuğuma, çoluğuma, çocuklarıma, eşime, evimi geçindirmek için, hurda toplamak için. Hurda topluyordum. Çöpten ekmeğimi topluyordum.
Şimdi bu bir kere e, tek kolluğa bunu yapmak bir kere yasalara aykırı. Yani senin ehliyetin galiba önceden vardı.
Ehliyetle alakası yok zaten, e, şeye, e, şehir içi trafiği değil. Köyde oturduğumuz için, fabrika bölgesi olduğu için yani oralarda ben topluyordum.
Ha, köyde.
Öyle ana yola falan çıkmam yoktu. Sadece hurdaları satmaya giderken işte gidip geliyordum.
Yine para getiriyordum diyorsun.
Evet, evet, günlük cebime param giriyordu.
Peki Meltem'in bir mesleği var mı eşinin?
Şu an vardı, tekstilde çalışıyordu makineci olarak.
O da ev, eve çalışmıyordu.
Ha, o zaman çalışma, hiç çalıştırmadım, hiç çalıştırmadım. Evlendik, evlendikten
Şimdi ayrılıp ailesinin yanına gidince mi çalışmaya başladı?
çalışmıyor şu anda. Yine çalış, yine çalışmıyor.
Çalışmıyor. Niye terk etti seni peki? Şimdi kazadan sonra yani bir de çoluk çocuk yapılıyor. Yeniden çocuklar dünyaya geliyor.
Evet.
Kadın evde kalmaya devam ediyor.
Evet.
O süreçte sana bakıyor galiba.
Evet, evet.
Çünkü zor bir süreçten geçiyorsun.
Şimdi, şimdi dediğim gibi Serap Hanım, sizin de bahsetmiş olduğunuz gibi zaten bu kazadan sonra benim hayatım alt üst oldu.
Niye gitti? Ne oldu o gün?
Psikolojik olarak ben çöktüm. Çalış, bir de çalışamıyordum ben. Ne kamu işinde ne de bir özel sektörde çalışamaz hale geldim. İyice ben psikolojik olarak ben çöktüm. Alkol içmeye başladım. Alkole vurdum artık kendimi.
Peki canım.
Çaresizlikten dolayı.
Peki bir virgül koyuyorum. Zaten e, bir şeylerin olmuş olması lazım. Yani öyle bir hayatı kaldırmak da kolay bir şey değil. Ama kolu da şu anda dediğim gibi hani robotik kol yapılamıyor. Ama e, şey içinde e, o ne derler ona hocam, protez içinde e, gerçekten bir yardıma da ihtiyacı var ama ortada çocuklar var, geri dön dediği eşi var.
Protez.
Yani Muhittin'in de biraz burada uzunca süre e, konuşmamız gerekecek bir hayatı var efendim.